Herkese merhabalar. Şu muhabbeti bir ayarlayalım. Umarım ses görüntü nettir. Herkes hoş geldi. Sefalar getirdi. Aleykümselam. Sizler de hoş geldiniz. Tamamdır. on üç Ekim iki bin yirmi dört Pazar akşamından herkese merhabalar arkadaşlar. Huzur-u hazirun cemiyeti irfan. Kafirdir, laindir, dinsizdir şeytan. Şeytanın lainine, kafirine, dinsizliğine, Rahman'ın birliğine eyvallah diyerek başlayalım. Ee, bu benim artık ritüelim oldu. Ee, normal girişim oldu. Ee, öyle de kaldı üstümde. Ee, öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Sesimin ulaştığı herkese selamlar, saygılar, hürmetler diyerek başlayalım. Şu an yorumların hiçbirini görmüyorum. Hani böyle şu an hani yorum yazan arkadaşlar o yüzden şey yapmasın. İlerleyen günlerde bu yorum e, muhabbetini de bir hal çare ekleyeceğiz. Çünkü yayınları seyrettikten sonra e, böyle ipe sapa gelmez, saçma salak yorumlar yapan ya da e, argo kelimeler ya da küfür e, bazı kelimeler kullanan e, arkadaşlar için en azından e, bu yorum muhabbetinde biraz olsun değiştireceğim. Katıl e, kısmını şey yapıp katıl e, sayfaya katılanlar en azından rahat rahat yorum yapabilsinler diye e, sayfadaki kişiler belli olsun diye böyle yapacağım. E, yani bu konuda kimse de beni e, yanlış anlamasın, kusura da bakmasın. Zaten gelen soruların hepsi de aynı oluyor. E, bazı şeyleri, bazı hususları belirttiğim halde aynı şeyler devam ediyorsa ne bana ne de buradaki e, gerçekten güzel insanlara saygısızlığı hiçbir zaman affetmem, affettirmem de. E, bu yüzden şimdiden söyleyeyim. Evet, e, gece saat sıfır üç on dörtte Afyon Karahisar merkezli Sinanpaşa'da meydana gelen bir dört nokta dört büyüklüğünde deprem var. Onun akabinde yirmi üç yirmi dokuzda e, hemen saatler öncesinde Pasinler merkezli Erzurum'da üç nokta sekiz ya da dört büyüklüğünde e, tam üç nokta sekiz üç nokta dokuz çıkıyor ama Pasinler merkezli Erzurum'da bir deprem oldu. Bir Karadeniz depremimiz vardı geçen, e, özellikle belirtmiştim. E, velhasıl ya, e, uzatma Ahmet Yakut, yine kendi halince bir şeyler söyle. Arkadaşlar şöyle genellemeyle başlayayım. Öncelikle depremi hisseden herkese geçmiş olsun. E, iyi kötü arada sallanacağız demiştik. E, öyle de oluyor. Şimdi kafamdaki e, hususlara geçmeden önce e, hani iki üç yer söyleyeceğim. Ondan sonra düşüncelerimi söyleyeceğim. Ondan sonra da dört beş tane soruya e, iyi ya da kötü cevap verip bu yayını sonlandıracağım.
Şimdi e, Afyonkarahisar depreminden başlarsak dört nokta dörtlük deprem e, özellikle Akşehir, Afyon fay zonu dediğimiz ya da Akşehir, e, Simav hattı, daha önce de burada defalarca anlattım, izleyenler bilir. E, Balıkesir'in güneyinden Bigadiç, Sındırgı, Simav hattı, Afyon hattı ta Akşehir'e uzanan birbiriyle bağlantılı hatlar var. E, ne kadar ayrı gözükse de bunlar üstünde e, meydana gelen depremler. Ee, hani şu an için Akş- e, Afyon'da daha büyük bir deprem bekliyor musun? Hayır, şu an ben açıkçası e, daha büyük bir deprem beklemem ama en azından Afyonkarahisar depremine yola çıkarsak e, Simav hattı, Bigadiç, Sındırgı o kısımlar başta olmak üzere hani ilerleyen süreçte yine üçlük dörtlük depremleri görecektir diye e, düşünüyorum değerli dostlar. E, Pasinler depreminde şöyle kısaca bir yorumlayalım. üç nokta sekiz ya da dört büyüklüğündeki bu deprem gece e, akşam yirmi üç yirmi dokuzda dün akşam meydana gelmişti. E, on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi dörtte Pasinler merkezde altı nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem olmuş. E, on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi dörtte. E, bu deprem hani bir altmış yetmiş kişi o zaman e, hayattan koparmış. E, hani şu an için Erzurum'da büyük bir deprem olur mu? Daha önce de söyledim. Erzurum bu sene beş, beş buçuk büyüklüğünde dört küsürlük depremleri yaşayacak ama iyi kötü e, yorumlarda bir arkadaşımız yazmıştı. E, Bingöl'ün etrafı çatır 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 diyor. E, bunu görüyoruz en azından Kuzey Anadolu fayının en azından o segmenti ya da e, o segmente yakın hatlar. E, daha büyük bir deprem şu an için bekler misin Erzurum'da? Bir kez daha söyleyeyim. Erzurum'un e, hani o bölgedeki faylar e, dört buçuk, beş, beş buçuk, altıya varacak depremler üretecek hatlar var. Ama elindeki parametreler bugün Erzurum'da ani bir hani parametre değişimi olsa en azından elindeki verilere göre e, konuşayım değerli dostlar. Erzurum'la alakalı beş nokta yedi geçecek çok aman aman bir deprem. Şahsen beklemem ama Erzincan Üzümlü Vadisi'nin işte güney doğusu dediğimiz o hat, özellikle Yedisu hattı e, defalarca dedik. Herkes de söylüyor zaten, iyi ya da kötü uyarıyor. E, yani çatır diyor, e, patlamaya hazır bir bomba. Onu da elimizdeki verilerle iyi ya da kötü çözümleriz. Peki Ahmet Yakut, kafanda neler var? Ne düşünürsün? Şöyle Marmara'sı, Ege'si, Akdeniz'i, Doğusu, Batısı bir topla bakalım derseniz. Ee, özellikle Akşehir, e, Afyonkarahisar depremi sonrası ya da diğer depremler sonrası, işte Karadeniz, Yunanistan, on iki adalar açıklığındaki depremler sonrası ben bu süreç e, sonrasında en azından önümüzdeki günler için Bir, Bigadiç Simav hattına, e, iki, e, Çanakkale Biga Karacabey hattı ya da açıklarına dikkat etmek lazım derim. Yani çok büyük bir deprem beklentim yok açıkçası, genel için söyleyeyim. E, Türkiye geneli. Ama hani e, üçlük deprem, üç buçukluk deprem bile hepinizi korkutuyor. En azından bildiklerimi söyleyeyim. E, buralarda olabilecek bir deprem e, dört nokta iki, dört nokta üçü geçmez. İşte üç onda altı, üç onda dokuz gibi değerler o kısımlardan gelirse şaşırmam. E, kafamda bir soru var. Hem Girit Adası hem Karadeniz depremi eğer koordinası doğruysa, yani eğer düzlem yaptığım çalışma doğruysa ve elimdeki veriler doğruysa, e, İç Ege e, kısmını hep diyoruz ya işte, e, geçen de söylemiştim. Afyonkarahisar, işte Denizli, artık bu kısımlar canlanır diye. Ben Denizli'nin kuzeyine, yani belki Simav, belki Denizli kuzeyi o kısımlar, e, yine Manisa e, kısmı olsun, özellikle Salihli tarafı ya da biraz daha güneyine doğru olan kısım. E, o bölgede olacak bir deprem, hani hep geliyor sorularda. Şu an için beş nokta ikiyi geçecek bir deprem beklemem ama o kısımlarda e, canlanma riski günden güne artıyor diyebilirim. Marmara'da bir şey var mı? Egeliler, İzmirliler, onlar bunlar ne yapsın? Az önce de söyledim, en azından söyleyeyim e, bir kez daha. E, Biga, Karacabey uzantısı ve açıklarına dikkat etmek lazım. dört nokta bir, dört nokta iki çıkıyor bendeki değer. E, Marmara'da aman aman daha böyle bir e, aktivite beklemiyorum. Ama Ege açıkları, işte Yunanistan açıklarındaki her deprem ya da Girit açıklarındaki her deprem biraz daha iç kısımları, yani karasal olarak e, etkileyecektir. E, İzmir'lik e, şu an için e, bir şey beklemiyorum. Geçen Muğla'yı söylemiştim. Muğla hala da biraz daha takibimde. Özellikle Marmaris olsun, e, yine Ula kısmı olsun, e, Köyceğiz tarafı olsun. Oralara bakmak lazım demiştim. E, Batı ile alakalı diyeceklerim bunlar. E, deprem bölgesi şu an için çok büyük bir aman aman pik yok. İşte Maraşlar, Malatyalılar, e, Adıyaman e, olsun, Hataylı kardeşler olsun. E, aman aman bir pik yok arkadaşlar. Geçen de söylemiştim. Yanılmaz sapma olsa dört buçuk geçecek bir deprem üstüne bir şey çıkmaz. İkili küçük depremlerde gayet normal. E, bunu söyleyeyim. Ve toparlayayım. Ondan sonra sorulara bakacağım. E, hep böyle bazen böyle düşünerek konuşmam lazım. Çünkü e, iyi kötü ağzından çıkacak her söze itimat eden, iyi ya da kötü inanan, inanmayanlar zaten hiç saymıyorum ama inanan o kadar insan var. Şimdi e, herkes bir şey diyor. İşte yok Aralık'ta bu bunu yazmış. Yok iki ay sonra böyle olacakmış. Yok Neptün işte Jüpiter'e böyle yapmış. Mars'ta Uranüs küsmüş gibi şeyler var. Yani bu arada kimseye aşağılama derdinde değilim. İşini güzel, ahlaklı yapan herkesin de Allah yolunu açık etsin. Ama diyorum ya, ortalık deprem araştırmacıdan, ortalık e, şeyden, astrologdan, ermişten, hacıdan, hocadan geçilmiyor. Herkes kendine göre bir şey atıyor ortaya. Bu benim tezim, bu benim düşüncem.
E, herkes diyor işte bu sene büyük bir deprem bekler misin diye. Arkadaşlar bence Doğu çok dikkatli olunması gereken bir alan. Bingöl olsun, Hakkari olsun. Özellikle o kısımlar e, dikkatli bir şekilde tarafımca izleniyor. Hani Marmara'da bir şey bekliyor mu? İşte Malatya bir daha bir şey yaşar mı? İzmir yıkılır mı? İşte Antalya'ya bir şey olur mu? Gibi soran arkadaşlara genel bir cevabım olsun. Ee, hani üçlük dörtlük depremler illaki oluyor, olacak. Ama e, sözüm meclisten dışarı. Adamlar yedi nokta sekizlik yedi nokta altılık iki tane deprem yaşamış. Tutup da her üç nokta dokuzluk depremde, dörtlük depremde hani aynı şeyleri konuşmaktan hem psikolojisi yoruldu hem ben yoruldum. O yüzden böyle toparlamak istedim. Bundan mazur görürseniz sevinirim. Şimdi bir iki tane soru cevaplayayım. Ee, en azından şöyle söyleyeyim. Deprem bölgesinin sesi iyi değil diyorlar. Kim diyorsa valla sağlam sallıyor. Ee, bunlar arkadaşlar e, artçı depremler azalarak devam edecek. Bir gün sönümlenecek. Ondan sonra Türkiye'nin en güvenli yeri o deprem bölgesi olacak. Bunu söyleyeyim. Çorum, e, Çankırı, Samsun, e, Samsun değil pardon özür dilerim. Çorum, Çankırı, Amasya, e, ayrıca Tokat, Erzincan bu kısımlar önemli. E, sessizlik derseniz bu sessizlik burada var. Dörtlük, dört buçukluk, beş onlu üçe varacak deprem üretecek yerler arasında. Ama şu an için öyle bir pik yok. Bunu söyleyeyim ben size. E, Kafkasya, Gürcistan, Azerbaycan depremselliği art doğu sınırı için düşüncen nedir abi? Ee, söyleyeyim Turgay kardeşim. Özellikle Gürcistan, Ermenistan, Kafkasya tarafı ben diyorum yani bastırıyor artık. Yani Arap levhası alttan bastırırken Avrasya levhası da üstten bastırıyor. Oralarda bir şey olacak. Hani bugün e, dün akşam olan Erzurum depremi olsun, e, önümüzdeki günlerde meydana gelebilecek belki Ağrı, Kars, e, Erzincan e, depremleri olsun. Üçlük, dörtlük depremler önümüzde çıkarsa şaşırmam açıkçası. E, ben iyice Kuzey Anadolu fayı hattının iyiden iyi yani altı Şubat depremleri sonrası artık ben hazırlandığını düşünüyorum özellikle o kısmının. E, o yüzden dikkat etmek lazım. Bingöl yakın mı? Yani şu an için elimde öyle bir emare yok ama tabii ki dikkat etmek lazım. Konya ile alakalı demiştim arkadaşlar. Konya e, evet deprem açısından Türkiye'nin en güvenli yeri ama e, deprem üretecek faylar var. E, Konya'da beş, beş buçukluk, beş nokta yediye e, kadar üretecek, e, altıya yakın deprem üretecek faylar var. Ama şu an için Konya'da aman aman bir e, deprem işareti emaresi yok. Konya Tuzlukçu, Selçuklu, ondan sonra Meram'da o kısımlar ya da e, Tuzgölü fayı e, civarı ya da biliyorsunuz hep konuşuyorlar Ecemiş. Hani Konya'yı e, en azından hissettirecek faylar. O yüzden hani e, şu an için ben Konya'da aman aman bir deprem beklemiyorum. Kütahya'yı az önce söyledim, Simav'a dikkat etmek lazım diye. E, Yalova. Yalovalık e, bir durum şu an için yok ama e, karasal olarak küçük küçük mikro depremler geldiği için az önce de söyledim e, yayın başta. Biga, Karacabey ya da e, karasalına ya da e, önlerine dikkat etmek lazım.
Şimdi çok soru geliyor. Son bir iki tane daha söyleyeyim. Ölüdeniz fayı ne durumda? Son olarak da bunu cevaplayayım. Ondan sonra e, Mustafa Saraçoğlu, Kayseri'lik bir şey yok. Geçen dedim. Sarız Develi fayları ufak ufak titreşe diye kardeşim. E, Ölüdeniz fay zonu arkadaşlar, e, Doğu Anadolu fayı üstündeki o deprem yedi nokta sekizlik e, deprem, e, yedi nokta altılık diğer deprem, işte e, Suriye'de olan meydana gelen beş küsürlük depremler Ölüdeniz fayı zonunun e, hani şu an için canlı olduğunu, aktif olduğunu gösteriyor. E, son yaptığım hani verilerde de en azından şöyle son bir buçuk iki aylık e, tüm verileri elimize alırsak e, Etiyopya olsun, e, Arap şey Afrika levhasının birçok kısmında yine aynı Hatay depremini sizlere söylediğim gibi Hatay'da büyük bir deprem bekliyorum diye yine o kısımda depremler oluyor. Afrika levhasında ki İsrail kısmında da sizin görmediğiniz e, küçük küçük depremler de oluyor. Ha, ben derim ki evet aktif e, ama şu an için hani e, bence hemen canlanacak gibi bir şey gözükmüyor bende. Ama büyük bir deprem üretir mi? Evet üretir. İşte Lübnan'ı, e, İsrail'i, e, Gazze, Filistin'i, hatta Hatay'ı birçok yerin etkileyeceği e, bir deprem olabilir ilerleyen süreçte. Fazla uzatmayayım arkadaşlar. Çok geliyor çünkü. Balıkesir, Balıkesir, Balıkesir. E, Balıkesir'de sevgiler olsun. Az önce söyledim. Balıkesir'in güneyine e, dikkat etmek lazım. Bigadiç, Simav hattı önemli. dört küsürlük depremler ilerleyen süreçte buradan gelebilir. Sayın Hocam çalışma yapacağım dediniz ki haftalık süreç ne gibi çalışmalar yaptınız? Çok güzel soru, Allah razı olsun. Bütün arşivler elimde. Arşivler aldım, topladım. Bu bir. E, hem dünyadaki hem Türkiye'deki depremleri şöyle güzel bir analiz yaptım. Bu bir. İkincisi e, bütün parametreleri iyi ya da kötü e, elimdeki programla birleştirdim. E, hani az önce doğu dedim ya, doğuya, doğuya, doğuya dikkat etmek lazım diye. Buna istinaden bu sözlerim e, Muharrem kardeşim. Bunu söyleyeyim sana. İstanbul'da yakınında yok. Afyon enerjisini attım mı? Afyon enerjisini attım mı diye değil. Afyon, e, Çay, Eber, e, o kısımlar e, arkadaşlar Sultan'da buralar beş küsürlük, dört küsürlük depremler üretici, üretebiliyor ara ara. doksan ikide yanılmıyorsam e, Dinar depremi. E, hani bunlar e, daha enerjisini attı mı atmadı mı muhabbetiyle de buralarını en azından şöyle söyleyeyim ben size. E, hani az önce de anlattım. E, Akşehir, Simav, e, Fayson dediğimiz o alan Balıkesir, Bigadiç, Sındırgı'ya kadar uzanan bir hat orası. Birbiriyle bağlantılı hatlar. Hani buralar dörtlük beşlik depremleri mutlaka ara ara, altı nokta ikiye varacak depremleri mutlaka ara ara yapacaktır. Ama şu an için elimdeki emare Afyon'da hani aman aman bir deprem işareti yok. E, bu da gayet normal. Arada yapıyor. Ağustos ayı diye yanılmıyorsam. Ağustos ayında da bir olmuştu orada. E, bunların olması gayet normal.
E, ama bir sonraki hani sekme belki Simav, belki Bigadiç sınırı kısmına iyi bakmak lazım diyebilirim e, değerli dostlar. Ee, başka bir şey var mı? Yok herhalde. Ee, çünkü hep aynı şeyler geliyor. Yedisu orayı etkiler mi? İşte şurası Malatya'yı etkiler mi? Ben bunlara defalarca cevap verdim. Değerli dostlar, bir kez daha hatırlatayım. Yayını beğenirseniz, e, yorum yaparsanız çok sevinirim. E, hani burada gerçekten e, işi gücü düzgün, ahlakı düzgün, edepli insanlar da var. E, işini gücünü artık bırakmış, ahlaksızca böyle saldırıp e, farklı farklı şeylere giren insanlar da var. Herkese saygım var ama e, benim nasıl işime saygım varsa, benim nasıl sizlere saygım varsa bundan sonra kusura bakmayın hani e, o saygıyı devam ettirmek adına bundan sonraki canlı yayınlarımı özellikle hani e, güzel bir şekilde devam etmesi açısından, karışıklık olmaması açısından E, yayın öncesi zaten sizin burada yorumlarınıza bakacağım. Yayın esnasında da sadece katıl butonuna basanlar e, arkadaşlar yapacağım. Hani on lira belki çok büyük bir miktar değil. Evet, kimse için değil. Ama e, hani amacım para değil ama en azından burada olanı olmayanı bir göreyim. O dışarıdan gelip de hani saldıran, küfreden tipleri de en azından uzaklaştırmış olacağım. Kusura bakmayın, hani bu konuda da beni artık anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, duayla kalın. Yeni bir hafta hepimize huzur, sağlık, mutluluk getirsin. Allah'a emanet olun arkadaşlar.